Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kütüphane yapımına hepiniz hoş geldiniz. Hadi başlayalım. <clears throat> Böyle olacak. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey çıkması lazım. Bunun gibi. Böyle bir şey olacak. Hadi. Arkadaşlar ben bunun yerine doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunun yerini tamamladım. Şimdi bunun pencerelerini yapacağız. Hadi başlayalım. Bu tarz videolara kaç like isteyeyim? 2 like gelirse bu videoların devamı gelecektir. Haberiniz olsun. Bakalım. Arkadaşlar kanalımız 32 abone oldu. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni bu abonelere kadar getirdiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi böyle bir şey olacak. Burada da dörtlü. Bakın dörtlü. Böyle üçlü bir şey olacak. Tamam, şimdi burayı yapacağız. Evet arkadaşlar. Burası da şey üçlü. Bakın buraya bakarak yapıyorsunuz aynısını. Yani bunun tıpatıp aynısı olması lazım. At girdi içeri. Alırız onu birazdan. Tövbe tövbe. Nereye çarptı? Neyse boşver. Şöyle. Arkadaşlar koldan biraz ses geliyorsa yorumlara yazın.
Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız like atın. Ki devamı gelsin. Bakın. Şöyle bir şey olacak. Şunun gibi. Böyle. Buraya merdivenimizi koyacağız. İki katlı olacak. Evet. Şimdi gidelim kapımızı alalım. Buna. Güzel oldu. <laughs> Yanlış koydum. Yine yanlış koydum. Legomuz lag lag. Neyse. Arkadaşlar bu videoda 2 like gelirse şöyle şey olacak. Bir tane ev gelecek ama nasıl bir ev diyorsanız şöyle bir ev. Tuğladan ev gelecek. Bir de tahtadan ev gelecek. Şu an bu part 2'yi çekiyoruz. Çünkü önceki videoya 3 like attınız. Çok teşekkür ediyorum. Şu yağmur kapatayım ya. Şu yağmuru bir kapatayım. Ya tam burada yaptım. O durum açık. <laughs> Tamam oluyor şimdi arkadaşlar. Olur bir iki saniye falan. Oldu. Ama tekrardan yağmur yağabilir, öyle bir sıkıntı var. Evet bakın. Şöyle bir şey. Şuraya cam koyacağız. Yanlışlıkla kapatmıştım ben. Evet bakın böyle. Gireceksiniz. Tamam biz şimdi camları koyalım. Camlar uğraşacak biraz ama. Uğraştıracak. Ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu arada bizim bir tane Minecraft haritamız var. Oyunu bitirmemize çok az kaldı. Yani End'de başlangıç yerindeyiz şu an. Ender Dragon'un canını azalttım. Ben. Öyle olacak işte. Yapabildiğimiz kadar. Şimdi buraya bu cam. Yok yer camı oluyor bu.
Tamam. Evet arkadaşlar, şöyle devam ediyoruz. Şimdi burası tabi böyle olmayacak. Biz burayı bir ayarlayacağız güzel bir şekilde. Tamamdır. Böyle. 3 tane, tamam, bakın. Olmadı ya. Olmadı. O zaman burayı tamamen kapatalım. Bakarız bir şekilde, bir şeyler yaparız. Tam böyle. Tamam. He, evet, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ben bunun çatısını yaparken videoyu durduracağım. Çünkü uzamasın diye. İşte benim 2 saat çatı yapmamı izlemeyin diye. Olsun, sıkıntı yok diyorsanız bir dahaki bölümde bana söyleyin. O zaman ben ayarlarım bu şekilde. Hani istediğiniz yorumlardan yazabilirsiniz. He, bazen yani şöyle Fortnite ne zaman gelir diye bir şey sorarsanız Fortnite bir uzun zaman gelmeyecek. Yani ona göre söyleyeyim. Fortnite uzun zaman gelmeyecek.
Çünkü nedeni çok uzun sürüyor. Hem şöyle bir sıkıntısı da var onun, lag yapıyor. Yani nedense ben video çekiyorum, bir lag giriyor oraya. Ha, evet derken şöyle bir şey olacak. Şimdi içeri girin. Ay yanlışlıkla eşyaları sildim. Tamam. Şunu al. Tamam, kitapları koyalım yine. Olmaz. Şöyle koyalım. Ay yanlış oldu. Şunların karşılarına şöyle. Evet arkadaşlar şöyle. Bunu böyle tersten koymak için yapabilirsiniz. Bakın. Burada oturup böyle kitap derslerine çalışabiliyorsunuz. Şöyle kitap koyalım. Kürsü masasını buraya koyalım. Üst kata ne yapacağınız diyorsanız yine aynı yer. Ama orası böyle gibi şaka yaptım. Tabii yine aynı malzemeleri alıyoruz. Ben yine sildim. Çok dalgınım. Ne alacağız, ne alacağız, ne alacağız? Fırça. Evet, böyle eşyalarımızı döşeyelim. Böyle. Buraya isteyenler kitaplarını falan koyuyor. Şöyle oturma yeri. Yok, buraya yapmıyorum. Şu fırçayı kır. Fırçayı şöyle, şöyle, şöyle koyalım. Tamam. Yine sildim abi ya. Çok dalgınım.
Yapabiliriz. Evet, devam, devam, devam. Evet arkadaşlar, bu tarzı videoları seviyorsanız tekrardan söylüyorum. Abone olup like atıp like atıp abone olup like atın. Tekrardan söylüyorum. Çok dalgınım. Evet, bu tarz videoları beğeniyorsanız abone olup like atmanız yeterlidir. Böyle bir evimiz oluyor. Yani kütüphanemiz oluyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Daha bay bay değil. Bunu düzelteceğiz. Çok şakacıyımdır. Ya. Bir dahakine market yapmayı düşünüyorum. Ama ona belki yapabiliriz. Söz veremiyorum. Evet, şöyle bir kütüphane ortaya çıkıyor. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.